Merhabalar, Lezzetli Lokmalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru fasulye ve bulgur pilavı yapacağız. Ben ikisinin altında yakıyorum. Bir çay bardağı yağ buna. Bulgur pilavıma bundan ekliyorum biraz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar bekliyoruz. Kuru fasulye yapacağım. Soğanım kavruldu. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Hatta bir kaşık daha alayım. Burada kajun diye bir baharatım var. Ondan bir miktar atacağım. Böyle bir çay kaşığı kadar. Karabiberim var. Pul biberim. Böyle bir miktar atıyorum. Bunu da bulguruma saklıyorum. Bu fasulyelerim biraz dana gözü gibi olabilir. Gümüşhane'den geldi bu bana. Ben de ilk defa deneyeceğim. O yüzden 15 dakikada bir tencereme bakacağım. Düdüklüye koyacağım. Benim burada kemikten ayırdığım eti ve suyu var. Bunu kuru fasulyemin içine atıp değerlendireceğim. Siz kuşbaşı şeklinde de etinizi koyabilirsiniz. Ben elimde olanı değerlendiriyorum. Bunu şimdi göstereceğim. Bir miktar daha su koyuyorum. Fasulyenin üzerine böyle iki parmak çıkacak. Benim parmaklarım tombul, artık siz kendinize göre ayarlayın. Ben fasulyemi 15 saat suda beklettiğim için tuzlu suda, soğuk suda beklettim 15 saat. Bu şekilde tuzunu çok az miktarda koyuyorum. Çünkü fasulyemiz tuzlu, ben sadece suyuna tuz koyuyorum. Şimdi geldik bulgur pilavımıza.
Paket yağ atıyorum içine. Tereyağı atmıyorum. Tereyağı biraz ağır kokuyor bulgur pilavlarında. O yüzden ben paket yağ kullanıyorum. Bir tık renk versin diye salçamı koyuyorum. Olmazsa olmazım pul biberim. Bulgur pilavına fazla baharat eklemiyorum. İsteyen ekleyebilir ama böyle daha güzel. Böyle sallanıyorsa. Ben çok küçük küçük bulgurumla birlikte pişebilsin diye patates doğradım. Patatesimi de atıyorum içine. Bulgurumu koydum. Alayım. Tabii ki de lapa sevenler suyunu bir tık daha fazla koyabilirler. Dolu dolu. Bununla birlikte şimdi minik daha atayım. Benim yemeklerim pişmeye başladı. Ben altlarını kısıyorum. Düdüklünde ufak bir sesi geldikten sonra onu da kısacağım. Şimdi bir 5 dakika kaynama süreci verdim. Bulgurumun altını kıstım. Pişsin bakalım. Benim yemeklerim pişti. Kuru fasulyeyi düdüklü tencerede yarım saat aldı pişmesi. Çok güzel oldu. Yarım saatte ilik gibi pişti diyebilirim. Pilavım da aynı şekilde bir 5-6 dakika içinde suyunu çekti. Aynı şekilde o da çok güzel oldu. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.